Herkese selamlar. Perşembe günündeyiz. Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmeleri hep birlikte izleyeceğiz. Önemli başlıklar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin görüşmesi var. Buradan çıkacak sonuç tabii ki ilk etapta iç siyaseti etkileyecek gibi görünmekle birlikte o görüşmelerin neticesinde yapılacak açıklamalar elbette ki piyasalara da etki edecek veya ekonomik görünümü önümüzdeki süreçte uygulanacak politika açısından etki edecek e, anlamlar verebilir bize. O yüzden yakından takip etmek lazım. E, tabii Amerika'da şekillenen kabine yavaş yavaş e, fotoğrafın netleşmesi, gelen veriler piyasalar açısından, e, küresel piyasalar açısından önem arz ediyor. Bitcoin doksan iki doksan üç bin dolar seviyesine geldikten sonra bir miktar geri çekilme yaşadı. Değerli metaller düşüş e, trendinde ama belli yerlerden tepkiler veriyorlar. Özellikle otuz doların altına ons gümüş indi ve ufak bir tepki verdi. Yine ons altında da e, iki bin beş yüz otuzlara kadar bir düşüş e, gördük kabaca ve oradan bir yükseliş var ama dün de anlattım, önceki günlerde de hep anlattım. Artık belli bir bantta hareket etmelerini bir süre bekliyoruz. Ee, önümüzdeki yıl için tabii ki potansiyel daha büyük. Düşüşler kademeli alabilen ve önüne e, vade koyabilen için her zaman değerli metallerde fırsat olmaya devam edecek. Ama kısa vadede tıpkı yaz aylarında borsada yaşadığımız gibi bant hareketleriyle ilerlemesini bekliyorum. Trade edenler için fırsatlar olabilir bazı düşüşler ama yine de dikkat etmek kaydıyla, fakat yatırım yapmak adına hareket edenler de kademeli bir şekilde önüne vade koyarak tabii ki e, bakabilirler ama ilk etapta büyük bir getiri beklentisiyle değil. Çünkü burada şu anda Türkiye'de en azından piyasalar açısından baktığımızda asıl potansiyelin borsa tarafında ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Buraya geleceğiz, değineceğiz hep birlikte. Şimdi arkadaşlar borsaya baktığımızda geçtiğimiz haftanın başında seçimlerden önce, A B D seçimlerinden önce sert bir satış olmuştu. Sonrasında tabii ki çarşamba ile birlikte toparlanma süreci ve bugüne gelirken sadece bu hafta bir gün ara verdi yükseliş trendine ve sonrasında yükseliş devam etti. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi e, fark ettirmeden kademe kademe e, günlük oynaklıklarla yine acaba tekrar mı düşecek düşüncesi oluşturarak ilerleyen bir borsa görüyoruz. Ama sekiz bin altı yüzlü seviyelerden hatta daha altından dokuz bin dört yüz yirmi seviyesine geldik. Bugünkü kapanış dokuz bin dört yüz yirmi. Kabaca yüzde onluk bir endeks yükselişi var. Size şunu ifade etmiştim dün ve önceki günkü yayınlarımda. Belli bir noktaya gelene kadar nasıl yükseldiğini algılayamayacaksınız. Yükseldiğini de algılayamayacaksınız. O şekilde ilerleyecek. Ve e, geldiğimiz süreç içerisinde elbette ki geçtiğimiz ayların verdiği psikolojinin etkisiyle hala yükseliş trendini E, inandırıcı bulmayan insanlar var. Bu da normaldir. Ve buradan e, bu hareket kendi dar bandında oluşturduğu yapıya baktığımızda kabaca gideceği günlere bağlı olarak işte on bin sekiz yüz dokuz yüz ile on bir bin yüz arası bir yere doğru ilerliyor. Elbette ki dümdüz bir grafik halinde ilerlemeyecektir. Bozucu herhangi bir haber akışı olmaması halinde, tekrar bu şerhi düşerek konuşalım, zarar görmeyin diye ilerleyişini sürdürecektir. Oralara geldiğinde tekrar bakacağız. Piyasanın durumu nedir? E, hacim ne durumdadır? Alım var mı? Ve e, siyasi atmosfer hangi tarihte oralara geldi? E, küresel tarafta neler oluyor? Tekrar bakıp kısa vadeli değerlendirmeler illaki yaparız. Ama sonuç itibariyle şu geldiği noktayı da aşabilmesi önemli. Çünkü ara dirençler var dedik ya, hep aşama aşama, kademe kademe. E, ilerledikçe, alımlar geldikçe takip etmekte fayda var. Ha bu şu fotoğrafı değiştirmez. Borsadaki şimdi yüzde onluk bir endeks yükselişine baktığımızda bu yüzde onun üzerinde yükseliş gösteren şirketler de var. yüzde on beş yirmi bandında gördüğü diplerden. Oraya hiç yaklaşamayan, hala diplere yakın olduğu yerlerde seyreden şirketler de var. Genele henüz tam olarak yayılmış bir yükseliş yok. E, hacim hala çok aşırı kuvvetli değil. Yani gerçek fotoğrafı da ortaya koyalım. Yükseliş beklemekle birlikte net bir şekilde konuşmamız lazım. Şimdi bir takım veriler var. Onlar üzerinden de konuşacağız. E, borsada yabancı geçtiğimiz hafta yine satıcılı durumda. yüz altmış milyon doların üzerinde bir satış var. Ondan önceki hafta yüz on sekiz milyon dolarlık alım vardı. Tabii geçtiğimiz haftanın bir özelliği var. A B D'de seçim haftası, belirsizlikler haftası. Bu bir ölçüde kabul edilebilir. Bu hafta ile ilgili verilere de bakacağız önümüzdeki hafta. E, ama sadece yabancının girişi değil. Zaten e, dün Instagram hesabımda da paylaştım. X hesabımda da paylaştım. Daha önceki işte Sözcü T V'de ve bu YouTube kanalında yaptığım yayınlarda söylemiştim. Türkiye'ye anlamlı e, yabancı sıcak sermayenin gelmesi için kurun belli bir seviyeye gelmesi lazım. O da iki bin yirmi beşe kaldı. Ama öncesinde de bu borsa yukarı gitmek durumunda gidecek. Çünkü bu o, ekonomi yönetiminin uyguladığı bu en azından e, K K M'yi azaltma stratejisi, dolarizasyonu artırmadan bunu azaltma stratejisi ve faizlerin indirim döngüsüne yaklaştığı süreçte borsaya ihtiyaçları var. Bu manada borsa zaten dipleri görmüş olması, işte faizin tepede kalma sürecinin artık sonuna gelinmiş olması, bununla birlikte şirketlerin ucuzluk seviyelerini zaten sürekli anlattık ve aylarda da bezdiren bir yapı var. Buralardan bir süre daha uzatılsaydı eğer borsadaki bu düşüş trendi, e, insanlar tekrar döviz cinsi varlıklara gitme eğilimi göstermeye başlamışlardı zaten. Bu artabilirdi. Bu tehlikeyi de e, ekonomiyi yönetenler de elbette ki görüyorlar. Ha bu şu demek değil, hiç sıcak sermaye o dolar artana kadar gelmez değil. Önümüzdeki hafta ve sonrasında da bunları değerlendirmeye devam edeceğiz. Ama asıl mesele hem daha önceki Mehmet Şimşek'in açıklamaları hem S P K Başkanı'nın sürekli çıkıp açıklama yapması bu konuyla alakalı. Ee, bize borsayla alakalı bir e, süreç ortaya koyacak. Yerlinin alımlarıyla da, yani dışarıdan en azından e, bir takım e, takviyelerle diyelim, daha böyle nasıl anlatılabilir bilmiyorum. Yerlinin alımlarıyla da belli bir seviyeye taşınma olasılığı bir noktada var. Önümüzde dediğimiz gibi daha önce e, en azından yıl sonuna kadar bir e, pozitif süreç olacağını düşünüyorum. Bu sürecin boyu, hızı dediğimiz hususlar dahilinde haber akışlarıyla e, ve küreselden de açıkçası gelecek haber akışlarıyla belirle, belirlenecek. Ama bir miktar küreselden de bu süreç içerisinde günlük oynaklıklar açısından zaman zaman etkilensek de etkilenmeden ilerleyebileceğimiz bir yapı da var. En azından şunu söyleyebiliriz kısa vade için. Jeopolitik riskler önümüzde çok olmayacaktır birkaç ay içerisinde. Trump'la alakalı bu ticaret savaşları endişesi de en azından o koltuğa oturana kadar çok önümüzde olmayacak. Fakat tabii ki e, piyasada tedirginlik yaratmak isterse birileri bunları günlük bazda zaman zaman kullanabilirler ama genel fotoğrafı şu an için değiştirmez. Tablomuz net. Ee, yavaş yavaş iki bin, işte dokuz bin dört yüz yirmilerin üzerine geldik. Buradan yine dokuz bin yedi yüzlerin üzerine de gidecektir. on binlerin üzerine de yaklaşacak. Ve yine birçok insan şu an e, inanamayacak hani yükseliş olduğuna, her an düşebilir beklentisiyle izleyecekler. Ve sonrasında da biraz daha anlamlı yükseldikten sonra küçük yatırımcının belli bir kısmı şu an kenarda bekleyenler alabilecek. Şimdi tabii ki e, düşüş trendinden sonra e, dışarıda kalan, sürekli düşeceğine inanan, e, pozisyonunu aslında güzel ayarlamış olanların bazıları da şu an yükselişi kenardan izliyorlar. Hala düşme beklentisi içerisinde olanlar var veya onlara çöküş pazarladıkları için geçtiğimiz haftaya kadar hala dışarıda kaldılar. Gelen yorumlardan görüyorum. Şimdi insanlar tabii ki pozisyonuna göre yorum yapıyor. Eğer hisse senedi varsa elinde, düşen piyasada riskleri anlattığınızda e, tepki gösterebiliyorlar. Düşmeyecek diyorlar. Ya da yükselen piyasada dışarıda kaldıysa, hisse, hisse senedi yoksa elinde, hayır arkadaş düşmeyecek, sen işte bu yorumları yapıyorsun, pardon yükselmeyecek, daha da düşecek, işte yedi bin lira gelecek falan diyorlar. Şimdi duygusal davrandığımız zaman piyasayla inatlaşmış oluyoruz ve piyasanın gerçekliğinden kopmuş oluyoruz. Düşerken düşeceğini söyledik. Yükselmeden önce de belli bir toplama evresi olduğunu ve bir noktadan sonra karar vericilerin etkisiyle yukarı gideceğini ifade ettik. Ve bunun zamanını da karar vericilerin belirleyeceğini de söyledik. Yani teknik parametrelerden ziyade, temel parametrelerden ziyade maalesef bu piyasa e, ekonominin genel yönetiminde e, yaşanan sıkıntıların da etkisiyle, Onu net bir şekilde ifade edelim. Bu sıkıntıların da etkisiyle kontrol ediliyor. Yani Türkiye'de şu anda hani dolar T L'nin seviyesiyle alakalı duruma da baktığımızda, borsanın içinden geçtiği sürece de baktığımızda e, piyasalarda kendi dinamikleri içerisinde bir fiyatlama olmadığını net bir şekilde görebilirsiniz. Elbette ki bazı fiyatlamalar <clears throat> doğası gereği olması, olması gereken bir yapıya e, evrildi bir süre. Neydi? Faiz yükseltilmesi, sanayideki daralma, bilançoların kötü gelecek olması. Bunu zaten yaz aylarında anlattık. Neden Haziran'da ve Temmuz'da bu endeks yükselişi gerçekçi değil, dizayn ediliyor, zaten hacim yok. Yabancı satarken siz alıyorsunuz ve düşüşler yakıcı olabilir demiştik. Bunları görerek demiştik. Sonrasında da bunlar fiyatlamalara dahil oldu. Ee, sanayideki daralmada, bilançolardaki işte kötü performansta, faizin yükselmesi sürecinin yarattığı etki de sonuç itibariyle fiyatlamalara dahil olmuştu. Yani şu andan itibaren uçacak mı, rekorlar mı kıracak? Kendi rekorlarını kıran, zirvelerini kıran şirketler olacağı gibi ana tema iki bin yirmi beşin özellikle ilk çeyreğinden sonra belki ikinci yarısına yakın ve ondan sonraki seviyelerde muhtemelen karşımıza çıkacak. Çünkü faiz indirimlerinin hızlandığı süreçler olacak bunlar. Ama oraya gelene kadar da geçtiğimiz birkaç hafta önce de yayınlarımda söylemiştim. Borsa anlattığımız parametrelerle dolarizasyonun kontrol edilebilmesi amacıyla da aynı zamanda e, yükseltilmek zorunda. Şimdi verilere baktığımızda tabii yabancının tahvil aldığını, hisse sattığını görüyoruz. Yurt içi yerleşiklerde, yerlilerde, pardon gerçek tüzellerde, e, yanlış söyledik. Yurt içi yerleşiklerde, e, gerçek kişilerde e, azalma var döviz cinsi mevduatlarda. E, tüzellerde bir miktar artış var. Kur koruma mevduatta sert düşüş var. E, bununla birlikte baktığımızda T L mevduatın payının arttığını ve e, dolar cinsi mevduatların payının da özellikle baktığımızda iki bin on sekizden beri en düşük seviyeye geldiğini görüyoruz. Şimdi e, bu fotoğrafın devam edebilmesi için e, faiz tarafı da önümüzdeki süreçte getiri potansiyeli açısından indirim döngüsü hesaba katıldığında günlük bakmamak lazım. E, bir e, aslında yatırımcının tekrar o tarafı tercih etmemesi sürecini önümüze çıkarabileceği için borsa önemli bir alternatif mecra haline geldi. Anlattığımız döngüyü geçen seneden beri hatırlayın. Bunu özellikle vurguluyorum birkaç videodur. E, anlaşılabilmesi için, yani fotoğrafı izlerken, anlamaya çalışırken e, neler yaşadığımızı süreç içerisinde görmek lazım. Yani günlük haber akışları ve veri bombardımanı içerisinde göremeyebiliriz. Ya da oynaklıklar içerisinde göremeyebiliriz. Yani fotoğrafı şöyle izleyelim. Geçen sene Eylül-Ekim, daha önce birkaç kere söyledim. Pekiştirmek için bilerek söylüyorum. Geçen sene Eylül-Ekim, ons diplerde, gümüş ve altın faiz yükseliş trendine başlamış, daha da yükselecek, borsa zirvede.
Tamam. Seçimden sonra bir rally yapmış. Hisselerin birçoğu zirvelerini test etmiş. Bazı yan tahtalarda önemli hareketler olmuş. Birkaç katına çıkmış hisse fiyatları falan. Halka arzlar, enerji fiyatları, G Y O'lar. Oralarda risk var demiştik. Ve burada yakalanırsanız uzun vadede zararda bekleyen yatırımcı olursunuz diye o zamanki yayınlarımıza bakarsanız anlattık. Bugüne geldiğimizde Eylül-Ekim'den beri söylüyoruz. Süreç uzadığı için algılanamıyor. Moral bozukluğuyla insanlar hemen yükseliş beklediği için, arzu ettiği için algılanamıyor ama bugüne geldiğimizde Eylül-Ekim'de neydi? Faiz artık zaten zirvesini görmüştü, anlatıyoruz. Düşüş trendi bir şekilde indirim trendi başlayacak, onu biliyoruz. Bununla birlikte ons fiyatları artık zirvelerine gelmeye başlamış. Özellikle Ekim gibi e, yaklaşmış. Kasım'da da bu devam etti bir miktar. Ama artık nereye geldiğimiz belli. Bununla birlikte borsada artık aşağıda ciddi manada aylarca satış yemiş. Hatta dediğim gibi geçen seneden beri e, ara ara T L bazlı yükselse de düşüş trendini sürdürmüş. Birçok hissede de çok anlamlı düşüşler görülmüş. O zaman kıyasladığımızda geçtiğimiz yıldan bugüne fırsat nereden nereye gelmiş? Hangisinden hangisine geçmiş? Bunu görmeye çalıştığımızda aslında fotoğrafın net olduğu görünüyor. Ama bu fotoğrafı anlamak için tabii ki biraz dışına çıkmak gerekiyor. Moralinizi bozacaklarını, bezdireceklerini, bunun bir sürece yayılacağını ısrarla ısrarla anlattık. Haftalarca anlattık. E, zarar görmeyin diye, zor kazandığınızı kolay kaybetmeyin diye. Aylarca zararda bekleyip bu zararda bekledikten sonra yükseliş trendi başlamadan evvel elinizdeki varlıkları kaptırmayın diye bunları anlatmaya çalıştık. Umuyorum fayda sağlamıştır. Umuyorum e, şu an yükseliş başlarken elbette ki zararlarınız muhtemelen çıkmadı büyük kısmınızın ama daha pozitif bir ivme, piyasaya daha olumlu bakabileceğiniz bir süreç karşınızda ve bunu görüyorsunuz. En azından zararlarınızın bir kısmının azaldığını tahmin ediyorum ve bu sürecin yukarı doğru evrilmesi gerekiyor. Tabii ki haber akışlarıyla desteklenmek kaydıyla, tabii ki yeni para girişlerinin gelmesi kaydıyla küreselde ve Türkiye'de olumsuz jeopolitik ya da siyasi türbülansları, e, türbülanslar yaratacak süreçler olmaması kaydıyla. Bu şerhi piyasa için her zaman söylüyorum. Yani bu oynaklıklar moralinizi bozabilir. Genel trendi bozacak çok büyük bir olay olacağını sanmıyorum ama gün böyle bazı günler negatif olabilir, gün içi oynaklıklar olabilir, günü negatif kapatmasa bile bunlara hazırlıklı olmak lazım ki yeniden hayal kırıklığı olmasın ve psikolojiniz bozulmasın, yanlış kararlar almayın. Bunu bu yüzden ifade ediyorum. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Bu akşam saat yirmi ikide canlı yayında olacağım burada. O yüzden e, orayı da e, programımıza ekleme, eklemeyi unutmayın. Hepinizi bekliyorum o yayına. Sorularınızı da e, hazırlayın sevgili arkadaşlar. Sosyal medyada Instagram'da Emre Şirin seksen iki, X hesabında da Emre Şirin seksen iki. Oralardan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.